What's it going to be?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gördüğünüz aracı, yani şu anda gündemimizin en pahalı modifiye kopyalayıp da satılan aracı Issy'yi modifiye edeceğiz. Şimdi burada zaten bizim amacımız bu arabayı hepsinden en pahalılarını modifiye edeceğiz. Yani görünüşüne değil, görünüşünden fazla pahalı olan şeyleri alacağız. Şimdi ilk olarak zaten toplam gördüğünüz gibi 25 tane değişik şeyleri varmış. Teker teker girip en pahalıları hangisi ise onları alıyoruz. Yalnız şöyle bir bakalım. Evet.
It's shunt time!
Zaten çoğu da aşağı yukarı full modifiye edilmiş halde. Bakın araba resmi en aşağılarda olmasını tavsiye ederim size. Motor da sonda. Egzoz da sonda. Yan şeyleri bunlar pek gözükmüyor zaten tekerden. Yani tekerin üstünde arkada. Bu da sonda zaten. 25.000. Şurada bir 26.000 var. 27.500. Burada 32 de var. Evet, en pahalıları da burada. 50, 47. 90'ı basalım.
Evet, bu zaten son seviyede. Design da sonda. Evet, şurada plakaya geldik de plaka var mı bunda? Bu arada bakın şurada şu anda zaten bir önceki videomda attıydım. Eğer GTA Online'da plakanı, istediğiniz plakayı nasıl yapıldığını bilmiyorsanız onun da videosu mevcut. Hatta bu videodan bir önceki videoda attım. Onu da izleyebilirsiniz. Ama ben bu arabayı genelde kopyalayıp sattığım için plakasını ellemeyeceğim. İsteseydim bakın AKN TV de var. Veya AKN55 TV de yapmıştım. Bunları ellemeyelim. Ondan sonra bakalım şöyle bir. En pahalısı da büyük ihtimal Chrome'dur gene.
I think I just got a hard-on.
25 şuna basalım.
Nice. That looks badass.
Şunu da şuraya koyalım şöyle. Bakın şu anda değeri 1,5 milyon hani satılmış olsa.
Ama bunda tabii ki daha önce hepsi bitmedi. 1.8'e kadar öğünü var. Yani 1.8 milyon sattığımızda bakalım daha nelere varmış. Silahları da olması lazımdı. Şuradan bakalım. Pahalı bir jant 70, 80, 81 bin diyor. Ama buna ne tarz gider? Genelde ağır araba. Vallahi pek de böyle bir pahalı bir şey yok aslında. 17, 25. Pahalı olursa burada olur. Evet. 82.900 diyor. En pahalısı şunu alalım.
There you go.
Fazla da şey yapmayalım. Teker. Evet, bir de şimdik silahlar kaldı. Bu neymiş? Bunu seçmiştik, evet. Şuraya girelim. Bunu almışız.
Evet, en pahalısı, hepsini mi alabiliyoruz acaba? Hayır. Anlıyorum. Yakınlaşınca şunu mu yapsak? E, P neymiş? Yağ diyor, ter diyor, tiken diyor. Şunu yapalım. En pahalısı bu aralarından 300.000. Evet, bunu yaptık. Ondan sonra arkadan da 325.000 şuraya da yapıyoruz.
Oh yeah, sexy shit.
Şu anda silahlarını da en pahalılarını koyduk. Hatta şunu da şöyle yapalım. Şu anda bu araba tam modifiye edilmiş hali arkadaşlar. Yani en pahalısından her şeyi en pahalısı. Şöyle bir gidelim, satmak istesek kaç değeri var? Bakın 1.77 diyor. Yani neredeyse az önce dediğim gibi 1.8. Bunu şimdi her kopyaladığımızda kopyaladığımız aracı gidip 1 nokta neredeyse 8 milyon dolara satacağız. Bu da gündemimizin en iyi kopyalanan aracını nasıl modifiye ettiğimizi göstermiş olduk diyelim. Fazla da söylenecek bir şey yok. Umarım hoşunuza gider diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
We're done. Good.